Bence Merkez Bankası'nın en azından yirmi sekiz Mayıs'ta seçim sonuçları belli oluncaya kadar döviz kurunu kontrol edecek kadar cephanesi var. Seçime giderken ceplerine yüklü miktarda para konuldu. Bunun keyfini yaşıyorlar. Ama bunun geri alınacağını iki bin on bir iki bin on iki yılında Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesiminin yediği kadar ağır bir darbeyle karşı karşıya kalacağını, sonumuzun Pakistan ve Sri Lanka olacağını çok iyi bilmelerini istiyorum. Türkiye'de döviz bittiği için özel sektörden başlayarak temerrüt sıkıntısına gireceğiz. Kamu belki bir süre dayanır ama özel sektör vadesi gelen dış borçlarını ödeyemeyecek duruma düşecek.
Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili Semih, merhabalar değerli Mesele Ekonomi izleyicileri. Herkese mutlu bir bahar diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizi duyuyoruz. yirmi sekiz Mayıs'a kaldı bu iş. Artık herkes yirmi sekiz Mayıs'ı bekliyor. Ekonomide konuşacağız. Bunu ekonomi yansımanı tabii konuşacağız. Ama sizden önce kısa bir hem on dört Mayıs gününü hem de bundan sonra olabilecekler hakkında, olabilecekler hakkında fikrinizi almak isterim. Buyurun.
Valla pozitif taraftan başlayalım. İlk önce korkulan gerginlikler yaşanmadı. Ee, bence halk sükunetle sandığa gitti. Olay istemediğini, sandıktan çıkacak iradeye saygı duyacağını söyledi. Bu çok önemli bir gelişme. Sandığa katılım oranı Türkiye'nin gerçekten demokrasiye gönül verdiğini ve bunu gasp etmek isteyenleri cezalandıracağını gösteriyor. Meclise çok sayıda parti girdi. Ben bunun çeşitlilik ve halkın değişik kesimlerinin e, yasama iradesine yansıması konusunda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda tabii ki A K P'nin de katkıları vardı. Onların meclise getirdikleri Türkiye'nin sosyopolitik gelişmesine ne kadar faydası olur onu ayrıyeten tartışırız ama her ne kadar pek çok C H P'li ve genelde muhalif basın mızmızlansa da ben Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu, Ali Babacan gibi isimlerin çok deneyimli ve birikimli insanlar olduğunu ve bunların mecliste temsil edilmesinin partilerinin önemli olduğuna inanıyorum. Negatif tarafta tabii hiçbir anlamı olmayan ve ne sonuç vereceği de bir türlü açıklanamayan işte manipülasyonlar, Anadolu Ajansı gibi devletin en kıymetli kurumlarından birinin sürekli olarak <laughs> artık seçmeni de değil yani seçimler bitmişti, herkes de san şeyin oy torbalarının başındaydı. Halkı yanıltma çabalarını üzüntüyle karşıladım. Seçim sonuçlarında hepimiz yanıldık. E, bu yanılgının iki sebebi olduğunu görüyorum. Üç sebep, özür dilerim. E, önümüzdeki günlerde bu konuyu bir kez daha ziyaret etmemiz gerekebilir. Çünkü <laughs> pek çok anket şirkette galiba büyük bir şoka uğradı. Pek konuşmuyorlar bugünlerde. Bir, milliyetçi bir dalga var. Bunun neye tepki olduğunu çözmek zor. Genelde dünyada böyle bir dalga var.
Ama milliyetçi dalgayı hepimiz kaçırdık. Pek çok milliyetçi parti, işte Sinan Oğan'ın yanında M H P'nin akıl almaz başarısı ve İYİP'in hala var olması bunun ve Zafer Partisi, tabii ki Zafer Partisi'nde yüzde iki civarında oy aldığını hatırlatalım. İkincisi, C H P içinde her zaman tabii ki çeşitli faksiyonlar var. Bu gayet doğal ama bunların içinde iki faksiyonun ben Kılıçdaroğlu'nu desteklemeye gitmediği düşüncesindeyim. Birincisi işte ulusalcı, Kemalist olarak kendilerini nitelendiren ve bir türlü Kürt siyasi hareketiyle barışık olmayan bir kesim. İkincisi de bir türlü eski A K P'lilerin onların görüşüne göre Erdoğan'ın hatalarında büyük katkısı olan Davutoğlu, Ali Babacan ve belki de Saadet Partisi'nin C H P listelerinden girmesini affedemediler. Ben Meral Akşener'in de partisinin iki ayağından biri olan milliyetçi muhafazakar seçmeni sandığa yönlendirme konusunda çok başarılı olmadığı düşüncesindeyim. Ama belki kimse bana katılmayacak. Bu seçimlerde bence Sayın Erdoğan'a herkesin beklentisi üstünde oy getiren ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhur İttifakı'nın çoğunluğu kazanmasını sağlayan Erdoğan'ın yirmi yıllık kariyerinde asla sergilemediği kadar büyük bir seçmen dal kavukluğu sergilemesi. Ekonominin seçmen tercihlerinde önemsiz olduğunu düşünenler bana yeteri kadar kanıt sunamadılar. Aksine enflasyonun yüksek dalgadan sonra yavaşlama eğilimi gösterdiği bir ortamda Erdoğan'ın herkesin cebine büyük miktarlarda para koyması ve gayet somut vaatlerle bu parayı daha da arttıracağını söylemesi, kendi seçmenini sandığa yönlendirdiği gibi birçok seçmenin de ekonomik kaygıları ikinci plana bırakarak ideolojik kaygılarla sandığa gitmesini sağladı. Bunlar genelde Sayın Erdoğan'ın işine yarayan şeyler. Tabii ben naçiz, ben değil yani bütün işte ekonomi uzmanları anlatmaya çalıştılar. Bu gelirler Erdoğan ekonomi politikalarını değiştirmezse ona oy verenlerin cebinde kalmayacak ve Erdoğan ekonomi politikalarını değiştireceğine dair de hiçbir işaretim yok.
Evet. Büyük hareket.
Seçimlerin kısa analizi budur bence.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi yirmi sekiz Mayıs'ta soracağım. Ama isterseniz onu haftaya bırakırım. Çünkü hem Sinan Oğan'ın açık daha tavrı netleşmedi. Hem her parti şu an herhalde ikinci tura hazırlık yapmak için sessiz. Özellikle Millet, Millet İttifakı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da muhtemelen bugün M Y K'yı topladı. Dün mü topladı? Onlar da bir strateji geliştiriyorlar. Herhalde birkaç gün içerisinde başlayacak. Zaten kısa sürecek. Haftaya tablo daha netleştiğinde size sorarız ikinci tur hakkındaki fikrinizi. Piyasada biliyorsunuz son bir haftada iktidar, yani Kemal Kılıçdaroğlu kazanacağınızı fiyatladı diyebiliriz. Çok ciddi, özellikle bankacılık hisselerinde yükseliş yaşandı.
Evet.
C D S düştü, borsa yükseldi. Dünden itibaren bugün biraz daha sakinleşse de ters bir hareket yaşıyoruz. Ne diyorsunuz? Piyasa sizce bu ilk turun sonucunu nasıl fiyatlıyor?
Tabii her ne kadar Batı'da bir inançsızlık belirginse de her zaman dediğim gibi hedge fonların görevi risk almaktır. İhtimal çok düşük de olsa Kemal Kılıçdaroğlu yönetiminde geleneksel herkesin anlayabileceği ekonomi politikalarına dönüleceği beklentisiyle pozisyon aldılar. Bu pozisyonların tasfiyesini görüyoruz. Özellikle C D S piyasasında, yani bunlar tabii anlık veriler değil ama en son baktığımda altı yüz otuz puana kadar yükselmişti. Bu yani çok pahalı. Ve dün itibariyle de Eurobondlarda ortalama yüzde sekiz nokta yedi kayıp vardı dolar bazında. Bunlar yabancının hemen pozisyonunu değiştirdiğini gösteriyor. İçeride de tabii bilinçli bir yatırımcı kesimi var. Bunlar eğer Türkiye seçimlerden sonra doğru dürüst bir ekonomik rotaya girerse borsanın bundan çok büyük yarar göreceğini anladılar ve pozisyon aldılar. Onların satışlarını görüyoruz. Yabancıların ilk geldiği yer bankalar olur. Bankalarda ben bu yayına girerken yüzde sekiz civarında bir satış var. Dün vardı pardon. Bu satışlar bence yabancıların çıktığını gösteriyor. Döviz piyasasındaki kargaşanın ben açıkçası seçimle pek bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Orada genelde bundan sonra sürekli olacak bir dövize dönüş var. Çünkü K K M'nin artık dövize, dövizin ikamesi olmadığı görüldü. İnsanlar yavaş yavaş doğru, yani ilk önce döviz mevduatı, oradan da muhtemelen e, parayı bankadan çekme yoluna gidecekler. Ancak çok ciddi bir sorun görmüyorum. Bence Merkez Bankası'nın en azından yirmi sekiz Mayıs'ta seçim sonuçları belli oluncaya kadar döviz kurunu kontrol edecek kadar cephanesi var. Ayrıca işte bu sabah da gördük. Belki tam olarak amacı o değildi ama piyasa düzenini bozucu ve hiçbir şekilde kanuna ve geleneğe sığmayan yeni kurallar ihdas ederek, hayata geçirerek bankaların hareket alanını bayağı sınırlıyor. Bunları söyledikten sonra dövizde seçimden sonra yaz ayları boyunca ciddi bir hareket beklemiyorum. Enerji ithalatımızın azaldığı, yine döviz talebinde önemli rol oynayan enflasyon, işte mevsimsel bir rahatlamaya girdiği ve en önemlisi de tabii dev turizm gelirleriyle Merkez Bankası kasasının beslendiği bir döneme giriyoruz. Kış aylarında da döviz krizi yaşayacağız. Borsa biraz daha dikkatli düşünülmesi gereken bir konu. Borsaya temel açıdan neyin zarar verdiğine bakarsak mevduat faizlerindeki hızlı yükseliş. Şu ana kadar mevduat faizlerine müdahale etmedi Sayın Erdoğan. Bazı kaynaklar seçimden sonra biraz daha pragmatik yönünü sergileyerek politika faizinin miktar yükselişe müsaade edeceğini düşünüyorsa da ben buna katılmıyorum. Ama yeteri kadar pragmatikse mevduat faizlerinin döviz kurunu dengeleyecek kadar yükselmesine müsaade eder. Bu durumda borsada çok fazla bir hareket beklememek lazım. Oradaki belki de bir iki milyon civarında göçmen yatırımcının yeniden mevduat bazlı ürünlere döneceğini düşünüyorum. Eğer Sayın Erdoğan N A S konusunda gerçekten ciddiyse ya da yüksek mevduat faizlerinde onun kafasındaki işte düşük faiz, yüksek sabit sermaye yatırımı, yüksek büyüme denkleminin gerçekleştirilmesine engel olduğunu düşünüyorsa onlara da müdahale eder.
Bu durumda para hemen borsaya kaçar. Çünkü yaz aylarında döviz üzerindeki baskılar hafif olacak. Ama bütün bunlar yaz aylarında gerçekleşir. Borsada böyle çok ani, refleksif çıkışlar yaşandıktan sonra kış aylarında artık hiçbir şekilde faizli ürünlerde para bulamayan, e, dövizin suni bir şekilde baskılandığını çok iyi anlayan ve Türkiye'nin dövizinin bittiğini gören yatırımcı hızla bütün piyasalardan çekilerek yastık altına ve nakit altına döner.
Şimdi Atilla Bey, seçim sonrası zihinsel değiş, ekonomik açıdan söylüyorum, yoksa diğer açıdan olmayacağını biliyoruz da demokrasi hukuk açısından falan. Ekonomik açıdan gerçek bir dönüş yaşanma ihtimali var mı sizce? Yani bir noktada tamam artık bu iş beş sene daha dört sene daha yürütemeyiz. Seçime uzun zaman varken biz burada bir manevra yapalım deme ihtimali var mı?
Yok. Her şeyden önce ben Erdoğan'a fikir veren, strateji yürüten kişilerin böyle düşünmediği kanaatindeyim. Onlar hakikaten gerçek ve tarihe geçecek bir finansal cehalet sergileyerek hadi arkadaşlar biraz daha dayanalım, gayret bak dövizde istikrarı kavuşturduk, şimdi enflasyonu da bastıracağız diye düşünüyorlar. İkincisi, Sayın Erdoğan bence çok da fazla fikir almıyor ve ona göre uyguladığı ekonomi politikalarının neticesi sandıkta alınır. Bir kez daha seçimi kazanırsa halktan bu ekonomi politikaları için güven oyu almış olacak. Dolayısıyla seçimlerden sonra ekonomi politikalarının değişmesi konusunda en ufak bir niyet görmüyorum.
Bekliyoruz.
Bir nokta daha var. Bunu da daha önce izah ettiğim düşüncesindeyim. Değiştirse de etkili olmaz ya da etkili olması çok uzun zaman alır. Çünkü Sayın Erdoğan'ın özellikle para politikasına müdahaleleri konusundaki kötü sicili Erdem Başçı ile birlikte başlıyor. Ve o zamandan beri de defalarca sıkıştığında geleneksel politikalara dönüşü denedi. Birkaç ayda caydı. Ee, insanlar da bu kadar aptal değil. Eğer böyle bir dönüş gerçekleşecekse bile en az bir yıl hiçbir netice vermediğini, e, Türkiye'ye para yatıracak insanların içeride ve dışarıda ilk önce Erdoğan'ın ne kadar kararlı olduğunu ölçeceklerini düşünüyorum.
Evet. Peki bu yine aynı e, kapsamda bir soru soracağım. Daron Acemoğlu biliyorsunuz, belki görmüşsünüzdür, bir tweet serisi paylaştı.
Evet.
E, seçimden önce değişimi umut ettiğini söylemişti. E, en son attığı tweetlerde de ülkenin ekonomik çöküşe nasıl dayanacağını bilmiyorum dedi ve oldukça karamsar bir e, işte metin yazdı. Tweet serisi yaptı. Siz katılır mısınız Daron Acemoğlu'na? Yani gerçekten bizi bir ekonomik çöküş mü bekliyor? Bu yirmi sekiz Mayıs'ta e, bir e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanması senaryosu dışında.
Kesinlikle Tanrı'dan bütün dileğim büyük bir sadakatle ve iyi niyetle Sayın Erdoğan'ı destekleyen, Sayın Bahçeli'yi destekleyen seçmenin bu anları dinlemesi. Seçime giderken ceplerine yüklü miktarda para konuldu. Bunun keyfini yaşıyorlar. Ama bunun geri alınacağını ve gerçekten Türkiye'nin belki de iki bin on bir iki bin on iki yılında Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesiminin yediği kadar ağır bir darbeyle karşı karşıya kalacağını, sonumuzun Pakistan ve Sri Lanka olacağını çok iyi bilmelerini istiyorum. Türkiye zaten artık serbest piyasa ekonomisini taşıyabilecek olan kurumların iflasıyla iyice yıpratıldı. Bu yargı bağımsızlığı falan bunlar çok önemli ama girmeyeceğim. Daron Acemoğlu'ndan söz açıldığı için onun üstünde durduğu noktaları vurguluyorum. Öte yanda da hakikaten yani Berat Albayrak döneminden beri inat üzerine ve ekonominin temel prensiplerini inkar üzerine kurulu bir ekonomi modelini e, yönetiyor. Bunun sonu da dört şekilde bitecek. İstiyorsan ekonomik krizin şeklini ve zamanını da anlatayım.
Lütfen, lütfen.
Yani ilk önce sermaye kontrolleriyle başlayacağız. Zaten bunu söylüyorum ama sermaye kontrolleri var hani. <laughs> Resmi olmasa da fiilen var. Kış aylarında bunların Cumhurbaşkanlığı kararnamesi resmileştiğini göreceğiz. E, vatandaşların döviz işlemlerine ve bankadan nakit çekişlerine çok katı kısıtlamalar gelecek. Bu da yeterli olmayacak. Çünkü yaz sonundan itibaren bir enflasyon fırtınası estiğini göreceğiz. Sebep de gayet basit. Belki de Türkiye'nin milli gelirinin yüzde dördü kadar, yani dört kere dokuz otuz altı, kırk milyar kadar, kırk milyar dolar kadar bir harcama yapıldı seçimler için ve vaat edildi. Şimdi bu kırk milyar dolar piyasaya dökülecek çünkü kimsenin tasarruf ettiği yok. Ama Türkiye'de bu kadar talebi karşılayacak kadar bir arz kapasitesi yok. Depremde iyice yıprandı zaten. Dolayısıyla fiyatlar artacak. Çeşitli cezai tedbirlerle bu engellenmeye çalışsa da sonuçta yani kar etmeyen adam üretmez sonuçta. O zaman da raflar boşalır ama enflasyon ciddi bir şekilde artacak. Yine iki bin yirmi ikinin ikinci kısmına döneceğiz yıl sonuna yaklaştığımızda ve bu ciddi anlamda fakirleşme getirecek. İşte diyorum yani bu hani cebimize koydukları paraları bu şekilde geri alacaklar. Üçüncüsü, Türkiye döviz bittiği için özel sektörden başlayarak temerrüt sıkıntısına gireceğiz. Zaten C D S'ler altı yüz otuz puan olmuş. dokuz yüzün üstüne çıktı mı yurt dışına isteseniz de borç bulamaz. Ne, ne faiz verseniz borç bulamazsınız yani. Kamu belki bir süre dayanır ama özel sektör vadesi gelen dış borçlarını ödeyemeyecek duruma düşecek. Ve en son olarak da bankalar artık bilançolarını ve riski yönetemedikleri için sürekli olarak T C M B'nin ekonomi politikasının, para politikasının bir maşası haline getirildikleri için ya dükkanı kapatacaklar ya da sermaye yeterliliklerini yitirdikleri için iş yapamaz hale gelecekler. Türkiye kredi bulamayacak. Belki Amerika'da olduğu gibi bankacılık sistemi içinde risklerini hiç kontrol edemeyen bankaların battığını veyahut da T M S F tarafından devralındığını göreceğiz. Tabii ki bütün bunlar için gün vermek zor ama kış aylarının çok zor geçeceğinden eminim. E, artık e, yani Putin istese de Türkiye'ye daha fazla maddi yardımda bulunabilir mi emin değilim. Ukrayna'da e, başı çok sıkışmış durumda.
Arap ülkeleri önce I M F'ye git derler. Yani Pakistan ve Mısır'a da aynı şeyi yapıyorlar. Onlar da salak değil. Dolayısıyla dışarıdan da bir yardım gelmesini beklemiyorum. Son olarak da petrol fiyatları düşebilir. Çünkü Çin ekonomisi beklenen toparlanma performansını gösteremiyor. Ama doğalgaz başka bir alem. Ee, doğalgazda işte kışın çok sıcak geçmesi gibi e, çok mevsimsel nedenlerden dolayı talep azaldı. Bu da fiyatları düşürdü. Talep zaten doğalgaz fiyatı yükseldiğinde Türkiye'nin e, ithalatı da çok ciddi bir şekilde artıyor. En son olarak emin değilim. En son Nisan ihracat rakamlarını aldık. Orada ciddi bir daralma vardı. Bu deprem etkisi mi? Deprem etkisinin yanında bir de artık bu ithalatçıya döviz tedariki konusunda yaşatılan sorunlar pazar kaybımıza mı neden oluyor? Bunu bilemiyorum. Eğer ikincisi gerçekse o zaman cari açık sorunu daha da kesifleşir. Özetle söylemek gerekirse işte Mart'ta yerel seçim, hani onu bir şey olarak, bir önemli bir tarih olarak e, nitelendirirsek ve oradan kendimizi kıyaslarsak yerel seçimden önce Türkiye'nin bir değil birden fazla krizle, çalkantıyla sarsılıp derin bir resesyona girmesini neredeyse kaçınılmaz olarak nitelendiriyorum.
Evet, e, hep söyledik zaten. E, A K P iktidarı Erdoğan her hamlesini seçime göre yapıyordu. Seçimden sonrası çok düşünmüyordu. E, ve esasında şunu da söylemek gerekirse o yaptığı hamleler büyük ölçüde işe, işine de yaradı. E, oy kaybı, oy kaybını belirli ölçüde toparlamasına sebep oldu. Ciddi ölçüde toparlamasına sebep oldu. Ama tabii bundan sonra nasıl olacağını göreceğiz. Artık on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs'tan sonra yeni bir dönem başlayacak Türkiye'de. Kim kazanırsa kazansın. Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu şey tartışması çok yapıldı biliyorsunuz. Soğan mı, TOGG mu? De, e, askeri e, savunma sanayindeki bazı açılışlar yapıldı. İşte uçaklar, e, savaş gemileri lanse edildi. Bu, bunun üzerinden ciddi propaganda yapıldı. İşte TOGG, yerli milli araba onun üzerinden yapıldı. İşte emekli ikramiye, seçim ekonomisi, hepsini zaten çok konuştuk sizinle. Seçim sonucu üzerinde bu sürpriz diyebileceğimiz seçim sonucunun nedeni sizce bu mu? Yani seçim ekonomisi ve bu sürede yapılan hamleler mi, ekonomik hamleler mi? Yoksa biraz önce yayının başında söylediğiniz gibi daha çok ideolojik sebepler mi? Nasıl görüyorsunuz? Bununla kapatalım. Zaten haftaya tekrar konuşacağız gelişmeleri.
Tabii ki. Bence Erdoğan geçici olarak soğan patates sorununu hafiflettiği için insanlar e, bu tip şeyleri olan, iştiyakları olanlar TOGG gibi milli savunma sanayinde gerçekten takdir edilmesi gereken hamleler gibi şeylerle sandığa gitmekte daha özgür hissettiler kendilerini.
Şimdi soğan patates fiyatları ucuzlamadı. Hatta artmaya devam etti ama dediğim gibi yani her şeye göreceli olarak bakmak lazım. E, o fiyatların artışından oran olarak daha fazlası en çok ihtiyacı olanların cebine konuldu. Bizim gibi hani tuzu kurular belki anlamıyorlar ama dokuz milyon civarında emeklinin maaşları en az yedi bin beş yüz liraya yükseltildi ve bir de kendilerine seçimden sonra refah payı verileceği vaat edildi. Şimdi yani açlık sınırı yedi bin beş yüzün üstünde falan diye bazıları e, söylenip duruyorlar. Eyvallah da üç bin lira alan bir insan için birden yedi bin beş yüz lira almak onu unutturur bir iki ay. Ve geçici olarak ekonomik sıkıntılarından kurtulduğu için de aa bak ne güzel şeyler oluyor demeye fırsat buldu. Bu zekice bir strateji mi yoksa bir çaresizlik sonucu mu karar vermek imkansız. Ama bir kez daha vurgulanması gereken bir nokta var. Maaşların yükseltilmesi doğru. Bunların karşılığında vergi toplanmadan veya başka bir şekilde devlet kaynak bulmadan yapılması enflasyonist olur ve bir iki ay içinde de o kazançları enflasyona ve yüksek vergilere yediririz. Dolayısıyla eğer gelecek hafta bu konuda yayın yapacağız ama kapanmış için hani zor görev ve geri dönüp Millet İttifakı'na bir nasihat verilmek gerekirse ben çok kısa zamana yayılacak olan ikinci seçim kampanyasının şu anda yapılanların ekonomik sonuçlarının ne kadar ağır olacağını A K P ve M H P seçmenine anlatmak üzerine kurgulanmasını gerekiyorum. Konuda bence diğer meydanlara çıkıp coşturan liderler yanında, belediye başkanları yanında işte Bilge Yılmaz, Ali Babacan'a çok kıymet veriyorum bu konuda. İsmini sayamadığım diğerleri de var. İsim konusunda çok kötüyüm. Bu kişilerin de sosyal medya, medya ve hatta seçim meydanlarında uzun uzun konuşmasını istiyorum. Eğer halkımız gerçekten inandığı uhde uğruna ekonomik fedakarlıkları göz önüne alıyorsa bu konuda yapılabilecek bir şey yok. Sonuçta seçmen iradesine saygı duymak demokrasinin en temel prensibi. Ama kısa vadeli kazançlarla gözleri boyanıp birkaç ay sonra kayıpları kendilerine yeterince anlatılamamışsa belki tercihlerini değiştirme şansı olur. Bu şansın denenmesi gerektiği düşüncesindeyim.
Evet, haklısınız Atilla Bey. Ne diyelim? Göreceğiz zaten. Çok teşekkür ederiz. Ee, bu haftalık programın sonuna geldik yayınımızın. Haftaya dediğimiz gibi e, ikinci tur stratejileri ve Sinan Oğan'ın kararı netleştikten sonra daha çok yirmi sekiz Mayıs'ta ne olabileceğini konuşacağız. Hemen sonrasında da muhtemelen Türkiye neyin beklediğini konuşacağız ve artık siyaseti azaltıp daha çok ekonomi çerçevesinde konuşacağız. Belki küresel piyasaları konuşuruz, belki dünyayı konuşuruz, belki tedarik zincirini konuşuruz, değil mi Atilla Bey? Dön dolaş hep aynı şey olmuyor.
Evet. Heyecanla bekliyorum. Gerçekten son üç ayda en azından benim açımdan çok tekrarlayıcı, yani yalnız bu kanalda değil, kendi kanalımda tekrarlayıcı bir şey oldu. Çünkü sonuçta biz ne talep ediliyorsa onu üretmekle sorumluyuz. Ama inşallah temel görevimiz olan, e, vatandaşın ekonomik bilincini bir miktar yükseltmeye geri döneriz.
Evet, bundan sonra gözüken o ki <laughs> yirmi sekiz Mayıs'tan sonra da ekonomi çok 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 konuşulmaya, belki bugünden daha fazla konuşulmaya devam edecek diyelim ve size çok teşekkür ederim. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.